Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu benim gibilerin çıkmasının mümkün olmadığı klasik televizyon programlarından birisi. Yine profiteroller ekranı bölmüşler. Birkaç tane profiterol. Özür dilerim ya, kusura bakmayın. Ya ana dilim biraz zorluyor. Telaffuzumda kusuruma bakmayın. Onun için profesör diyeceğime profiterol diyorum. Profiterol demeyi de öğrenebilmek için bayağı bir zaman harcadım. Hemen söyleyemedim yani. Onun için bazı şeyleri tekrar ede ede insan ezberliyor. Neydi o? Eyma meleket eymaneküm. Mesela bunu emek veriyorsun öğrenmek için. Hemen öyle pat diye söyleyemiyorsun. Ondan dolayı kusuruma bakmayın dostlar. Şimdi bu gördüğünüz ekranlar ne kadar çok bölünürse o bölünme sayısı kadar Firavun'un büyücüleri aklıma geliyor. Bazen 16'ya bölünüyor, bazen 8'e bölünüyor. Bir konu mesela ekonomi, ekranda 8 tane ekonomist. Bir konu mesela din, ekranda 16 tane ilahiyatçı ya da 8 tane. İşte bunları gördüğüm zaman öyle içimden böyle doğaçlama olarak Firavun'un büyücüleri gibi bir kanı oluşuyor. Hepsi birbirini destekledikleri zaman özellikle tartışma ve münakaşa hariç birbirlerini destekledikleri zaman öyle bir huzursuzluk beni kaplıyor. Kur'an'da bu topluluklarla ilgili iki tane kelime var dostlar. Birisi icma, diğeri de şura. İcma ve şura. Arada müthiş bir fark var. İcma, aynı seviyedeki insanların ortak aldıkları karar. Şura, her seviyeden insanların aldıkları karar. Onun için Kur'an'da Yusuf'un kardeşleri Yusuf'u icma ile kuyuya atıyorlar. Hep beraber bir karar alıyorlar ama hepsinin konumu aynı. Yusuf'un kardeşleri. Firavun'un büyücüleri icma ile Musa'nın karşısına çıkıyorlar. Hepsi Firavun'un büyücüleri. Kur'an'ın emri ise şura. Farklı seviyelerdeki farklı insanların istişare yapması. Şimdi buradaki bu televizyon programında da orijinalinde ekranda ben 4 kişiyi görüyorum. O 4 kişinin konuştuğu yerden sağ olsun birisi sadece bir tanesinin konuyla ilgili yerini almış. Benim de kullandığım metoda uygun, yani 1-2 dakikalık video.
Ehli sünnetin hadis savunma çırpınışları. Gariplerim benim, zavallılarım. Hadisleri nasıl savunuruz derdindeler. Her gün yeni bir iddia, her gün yeni bir video, her gün yeni bir gayret ve çaba. Neden? Çünkü biz bu hadisleri insanlara nasıl yediririz? Nasıl kabul ettiririz? Hadisi hadisle kabul ettirmek eski model. Eski bir modadır o. Allah Resulü dedi ki benden ne duyarsanız yazın. Allah Resulü dedi ki bu dilden yalan çıkmaz. Şimdi adam hadis okumam için bana delil olarak bunu veriyor. Hadis ile hadisleri korumaya çalışıyorlar. Şimdi hadis ile hadisleri koruma devri bitti. Artık onu beceremiyorlar. Kur'an yetmez diyebilmek için, Kur'an yeter diyenlere eleştiri yapabilmek için de yine hadis kullanıyorlar. Allah Resulü demiş ki bir gün karnı tok bir şekilde koltuğuna oturmuş, yani tabiri caizse böyle yalılarda, villalarda, havuzlu evlerde yaşayan tarikat şeyhleri var ya, bir eli yağda, bir eli balda, elini ayağını öpüyorlar, sümüğünü yalıyorlar. Böyle tipler var ya. Aslında tarif onların tarifi. Şahsen beni tarif etmiyor. Ben koltuğuma kurulup öyle bir şey söylemiyorum. Ben geceleri evsizlere ekmek dağıtarak bunları söylüyorum. Kolu bacağı olmayan çocukların protezini yaptırırken aynı zamanda bunlarla uğraşıyorum. İhtiyaç sahibi insanların faturalarını yatırırken, kurbanın ikinci günü kurban keserken, insanlara aynı zamanda bunları anlatıyorum. Ama hadis ne diyor? Koltuğuna karnı tok bir şekilde oturmuş birileri çıkacak. Bana Kur'an yeter. Kur'an'da ne görüyorsam alırım, görmüyorsam almam diyecekmiş. İşte o günden sakının diyor Allah Resulü. Yani gaybten haber veriyor. Onlar tabi Resul'ün gaybten haber verdiğini anlatan sayısız hadisleri de var. Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Kur'ansız olmak, Kur'ansız yaşamak. Ayete bakıyorsun, Resul diyor ki ben bana ne olacağını bilmiyorum diyor. Ki şu anda Resul bunların arasında olsa linç edilir. Onlar da diyorlar ki hayır olmaz. Resulü bir kenara bırak. Bizim javsımız bile müridinin bir gecede kaç kere sağa döndüğünü, kaç kere sola döndüğünü bilir diyor adam.
Resulü boş ver. Oo, daha neler neler. Şimdi bunlara inanan bu insanların hadisleri savunma gayretleri de her geçen gün değişmeye başladı. Şimdi bugün bakın bu videoda göstereceğim bu muhterem zat, adını falan bakayım ne orada yazıyor. Ben tanımıyorum. Orhan Çeker. Evet, Çeker, sıkıntı yok. Yani hakikaten yakışmış soyadı. Şimdi bu gördüğünüz şahıs hadisler konusunda göğsünü gere gere bir takım iddialarda bulunuyor. Ve Kur'an'dan bir ayeti gayrimetlu vahiy, Kur'an harici vahye delil olarak söylemeye gayret ediyor. Buyurun biz de düşünme metoduyla söylediğini hep beraber dinleyelim dostlar. Bakalım hakikaten ayette öyle bir şey var mı?
Hicr suresi 9. ayet.
Biz onu muhafaza edeceğiz diye.
Zikri biz indirdik, yani muhafaza eden de edecek olan da biziz değil mi?
Evet.
Buradaki zikir sadece Kur'an değil. Kur'an'la birlikte vahyin tamamıdır.
Şimdi Kur'an'da geçen zikir kelimesi Hicr suresinin 9. ayetini okuyor. Allah diyor ki zikri biz indirdik, koruyacak olan biziz. Gördüğünüz bu şahıs da diyor ki zikir sadece Kur'an değildir diyor. Düşünebiliyor musunuz dostlar? Zikir sadece Kur'an değilmiş. Vahyin tamamıymış. Peki vahyin tamamı ne? Tabii ki hadisler diyecek. Vahyin tamamı. Bakın hep beraber dinleyelim.
Nereden? Mesela Kamer suresine açıp bakacaksınız. İkinci sayfa hemen. Salih Aleyhisselam'dan bahseden kısımda diyor ki Allah Teala o kavminin sözünü naklederek اَاُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا. Kavmi demiş ki zikir Salih'e kala kala aramızda Salih'e mi atıldı? Başka biri dururken ona niye verildi? Peki Salih Aleyhisselam'a verilen zikir kitap ya da sahife miydi? Yok. Salih Aleyhisselam'a kitap verilmedi. Sahife de verilmedi. Öyleyse atılan zikir nedir? İşte kitap dışındaki vahiydir o.
Gördünüz mü iddiayı? Salih Aleyhisselam'a zikir gelmiş. Bu zikir sayfa, yani kitap olarak şu anda elimizde yok. Sayfa olarak da elimizde yok. O zaman nedir? Kur'an harici vahinin delili olmuş oluyor. Dikkat edin.
Onun için Hicr suresindeki zikir için diyoruz ki Kur'an artı diğer vahiylerdir. Vahyin tamamıdır yani. Ve Allah Teala vahyin tamamını koruyacağını söylüyor.
Gördünüz mü dostlar? Şimdi soruyu burada soruyoruz müsaadenizle. Çünkü bizim formatımız bu. Yani videoların uslubu bu. Salih Aleyhisselam'ın hadisleri nerede? Profesör, doktor hocamız.
Şimdi Allah korur diyorsun. Salih Aleyhisselam'dan örnek veriyorsun. Madem Allah koruyor, Hicr suresinin 9. ayetinde böyle söylüyor. Kamer suresinden de örnek veriyorsunuz. Kamer suresinin 2. sayfasında Salih Aleyhisselam'a Allah Kur'an harici kitap olmayan bir zikir verdiğini söylüyor. Ve siz diyorsunuz ki Allah bunu koruyor. Nerede? Salih Aleyhisselam'ın şu anda sizin bahsettiğiniz Allah'ın da koruduğu hadisleri nerede? Gördünüz mü dostlar? Ne kadar basit değil mi? Ya lütfen, çok bu tür şeyler var ya, o kadar basit ki. Adam ne söylediğinin farkında değil. Buhari'nin hadisini kullanmak için Salih Aleyhisselam'ın hadislerinin Allah tarafından korunduğunu söylüyor. Nerede? Hani nerede? Nerede? Allah 2000 sene korumuş ya da 3000 sene korumuş, daha fazla korumamış. Öyle mi? Süresi ne kadar? Son kullanma tarihi? Yürürlükten kaldırılma tarihi ne zaman? Bir de arkasından ne diyor biliyor musunuz? Hadislerin korunduğunu iddia ediyor. Yani güleyim de boşa gitmesin. Hadisler korunuyormuş. Veda hutbesinin 4 çeşidi var. Kaç tane sahih, kaç tane hadis var kendileri bilmiyorlar. Her coğrafyanın hadisi kendisi için muteber. Milyonlarca hadis var. Adam ne kadar rahat hadislerin korunduğunu söylüyor ya. Bu nasıl bir korunma? Yani Merkez Bankası gibi korunuyor maşallah. Giren çıkan belli değil. Bakalım nasıl korunuyormuş.
Hadislerin korunmasındaki mucize de oraya dayanıyor.
Yani sizin o sorduğunuz, ben asıl ona şaşırıyorum dediğiniz yer.
Hem de tabi tabi Allah korumuş onu.
Hadisleri devreden çıkaranlar Kur'an-ı
Hadisleri Allah korumuş.
Kerim korunmasın, yani korunmuşluğunu da devreden çıkarmak için onu yapıyor.
Allah korumuş Allah. Kur'an'ı geçtik, hadislerin nasıl o konuda şaşın değil mi?
Evet.
Allah korumuş bunu. Başka bir ümmette yok bu.
Başka bir ümmette yok diyor böyle bir koruma. Dostlar şimdi bu adamlarla mesela yüz yüze gelsek, bu adamlarla biz nasıl tartışalım? Mümkün değil dostlar. Benim tartışmak için değil de münazara için çıktığım şahısları var ya, sadece konuşturuyorum. Konuşsunlar dostlar, konuşsunlar. Bu adamlarla tartışamazsınız. Adamlar hadislerin savunduğu, yani korunduğunu iddia ediyor. Hadisler korunuyormuş. Kaç tane söyleyin madem korunuyor? Kaç tane? Çok zor bir soru mu?
Şimdi baştan sona lütfen dinleyin. Hadisleri savunmak için Salih Aleyhisselam'ın ayetini kullanmasını lütfen, yani ya böyle bir trajedi var mı ya? Ya insan mesela der ki ya işte Mesnevi hadisleri koruyan kitaptır. Bak Mesnevi'de korunuyor. Burada duruyor de. Örneğin. Ya korunan bir şeyden, yani mevcut bir kitaptan korunduğuna delil getirsene. Adam hadislerin korunduğunu iddia etmek için Salih Aleyhisselam'a gelen vahiy örnek veriyor. Şu anda Salih Aleyhisselam'a gelmiş vahiy ile ilgili elimizde hiçbir şey yok. Adam korunduğunu buradan yola çıkarak söylüyor. Ve o ekrandaki bir sürü insan da hakikaten onaylıyorlar. Hiç itiraz yok. Herkes mutlu ya. Acaba bende mi bir problem var? Yoksa lafı mı ben yanlış anlıyorum? Bir hakikaten yani taraflardan birinde bir zeka problemi var. Delil olarak verdiği ortada yok. Bakın baştan sona tek parça dinleyelim. Belki de dayanamaz keserim.
Az önce bir ayet okudunuz. Hicr suresi 9. ayet.
Biz onu muhafaza edeceğiz diye.
Zikri biz indirdik, yani muhafaza eden de edecek olan da biziz değil mi?
Biziz. Evet.
Buradaki zikir sadece Kur'an değil. Kur'an'la birlikte vahyin tamamıdır.
Allah biz zikirleri koruyacağız demiyor. Zikri koruyacağız diyor. Yani öyle bir çoğul kullanmıyor. Evet.
Nereden? Mesela Kamer suresine açıp bakacaksınız. İkinci sayfa hemen. Salih Aleyhisselam'dan bahseden kısımda diyor ki Allah Teala o kavminin sözünü naklederek اَاُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا. Kavmi demiş ki zikir Salih'e kala kala aramızda Salih'e mi atıldı? Başka biri dururken ona niye verildi?
Bel huve kezzâbun şir.
Peki Salih Aleyhisselam'a verilen zikir kitap ya da sahife miydi? Yok. Salih Aleyhisselam'a kitap verilmedi. Sahife de verilmedi. Öyleyse atılan zikir nedir? İşte kitap dışındaki vahiydir o. Onun için Hicr suresindeki zikir için diyoruz ki Kur'an artı diğer vahiylerdir. Vahyin tamamıdır yani. Ve Allah Teala vahyin tamamını koruyacağını söylüyor. Hadislerin korunmasındaki mucize de oraya dayanıyor.
Yani sizin o sorduğunuz, ben asıl ona şaşırıyorum dediğiniz yer.
Hemen o, tabi tabi Allah korumuş onu.
Hadisleri devreden çıkaranlar Kur'an-ı Kerim korunmasın, yani korunmuşluğunu da devreden çıkarmak için onu yapıyor.
Allah korumuş Allah. Kur'an'ı geçtik, hadislerin nasıl konuda şaşın deniyor.
Evet.
Allah korumuş bunu. Başka bir ümmette yok bu.
Evet dostlar. Şimdi hani belki şöyle bir cümle kurabilirsiniz. Ya Mahmut abi, ta Salih Aleyhisselam'dan bugüne hadis nasıl gelsin? Dostlar, bu adamların hadis kitaplarında Adem Aleyhisselam konuşuyor.
Bakın Adem Aleyhisselam şöyle dedi. Adem Aleyhisselam böyle dedi. Adem Aleyhisselam dedi ki işte ben yaratıldığımda niye yaratıldığımı sordum. Muhammed Resul'ün hatırına yaratıldığımı öğrendim. Ya da Musa Resul hadisleri var. İbrahim Resul hadisleri var. Bir gün Musa Resul geldi dedi ki, gitti dedi ki, yaptı dedi ki. Musa'dan getiriyorsunuz hadisleri. Musa'nın hadisleri, Nuh'un hadisleri var, Lut'un hadisleri var, Adem Aleyhisselam'ın hadisleri var. Salih'ten örnek veriyor, Salih Aleyhisselam'ın hadisleri var mı bilmiyorum. Ama hakikaten eğer korunuyorsa o zaman elimizde Salih Aleyhisselam'ın zikrinin de olması gerekmiyor mu? Salih Aleyhisselam'a gelen zikrin vahiy olduğunu ve korunduğunu iddia ediyor. Ama elimizde böyle bir külliyat yok. Eğer bunu düşünürseniz dostlar, bu metotları düşünürseniz anlamanız gereken bu adamların her geçen gün hadis ve sünneti savunmak için neyi icat ettiklerini anlayamayacaksınız. Her gün yeni bir şey icat etmek zorunda kalacaklar. Adama soruyorsun, diyorsun ki ya böyle hadis olur mu diyorsun. Diyor ki o hadisin Hureyre yarısını duydu. Geç geldi. Camiye geç geldi. Mescide geç geldi. Onun için yarısını duydu diyor. Diğer taraftan diyor ki bu hadis diyor daha sonra başka bir hadisle neshedildi diyor. Kaldırıldı diyor. Şimdi adam da çıkıyor diyor ki hadisler korunuyor diyor. Adamların her tarikatın hadisi farklı. Her cemaatin hadisi farklı. Adam hakikaten nasıl bir özgüven varsa, çıkmış hadislerin korunduğunu söylüyor. Bu hakikaten hani cahil cesur mu olur derler ya da bununla ilgili bir iki tane atasözü vardı. Ya biliyorsan konuş, bilmiyorsan sus. Hadisler korunuyor ne demek ya? Hadisler korunuyor nasıl bir laf? Kaç tane hadis kitabı var? Zaten hadis kitaplarının içinde sayısı bilinmeyecek kadar tekrarlar var. Tekrar, tekrar, tekrar. Ve bu tekrarlar da normal tekrar değil dostlar. Farklı farklı tekrarlar. Konu aynı, hadis farklı. Ona tekrar diyorlar.
Yani nasıl anlatayım? Mesela işte bir hadis var. Resul abdest almaya giderken yeri eşeleyen bir adama selam verdi. Başka bir hadiste Resul abdest almaya giderken kafasını kaşıyan adama selam verdi. Başka bir hadis var. Resul abdest almaya giderken uyuyan adama selam verdi. Şimdi Resul giderken selam verdi. Ama türevleri değişiyor. İşte böyle kendi kafalarına göre uydurdukları sayısız hadis var. Allah dostlarının gördükleri rüya sahihtir. Bu yüzden bu rüya bizim için şer'i delildir diye hocaların gördükleri rüyayı peygamberi rüyasında ona söyledi diye kitaplarına hadis diye alanlar var. Siz de bunları gelin durdurun. Durdurmamız imkansız dostlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.